Arkadaşlar çizgi için materyal tasarım öğelerinde çizgi bir boyutlu, tek boyutlu araçlar. Çizdim şu an. Tek boyutlu araçlardır. Peki çizginin birçok kullanım amacı var. Baktığımız zaman arkadaşlar çizgi çok kolaylıkla yaparız. Tek boyutlu araçlardır ve çizgi için şöyle diyeceğiz. Çizginin benzer olan şeyleri birbirinden ayırmaya yarar. Yani örnek veriyorum, kolay olsun. Farklı olan şeyleri. Şöyle bir durum. Diyorum ya doğaçlama gidiyorum. İnanın öyle gidiyorum. Şuraya çizgini çekersen diyorsun ki üçgenler, daireler. Birbirinden ayırmak için kullandık. Peki şu çizginin bir anlamı yok. Ama şuraya ok çizersek yön bildirir, değil mi? Buraya koşan bir tane adam çizersek koşacak. Bu defa ne bildirir? Hareket bildirir. Peki bir metin var. Şöyle bir metin var. Bunu okuyorsunuz. Önemli bir yer gördünüz. Keçeli kalemle hemen ne yapıyoruz? Altını çiziyoruz. Doğru mu? Vurgu amaçlı kullanır mıyız çizgiyi? Vurgu amaçlı kullanırız. Çizginin, soruyorum size, bu olmasın, başka bir renk olsun. Arkadaşlar şu çizgi mi daha çok akılda kalır? Şu çizgi mi daha çok akılda kalır? Ya da şu çizgi mi daha çok akılda kalır? Bir ya da daha diyelim, şu mu akılda kalır? Kalın çizgiler, çizgi daha çok akılda kalır. Bunlar böyle sorularda çıkıyor karşımıza. Öncüllerde oluyor arkadaşlar. Dikkat. Peki çizgilerin yönlerinin anlamı var. Arkadaşlar dik çizgiler güçlülük. Güçlülük. Peki devam edelim. Yatay çizgiler sabitlik ve durağanlık. Ve arkadaşlar bir de şöyle çizgilerimiz var. Biz ona köşegen çizgi diyoruz. Gözü kör olası doların ve euronun, altının seyri şöyle ne oldu arkadaşlar? Köşegen çizgide Hangi anlamı taşır? Hareket anlamını taşır. Çizgi tek boyutlu araçlar. Vurgu için çizgiden yararlanırız. Benzer şeylere ayırmak için kullanırız. Farklı şeylere ayırmak için kullanırız. Anlatımındaki şeylere takılmayın. Şiveye de takılmayın. Çizgi yön bildirir. Yanına bir şekil koyduğumuzda hareket bildirebilir. Kalın çizgiler daha çok akılda kalır. Köşegen çizgiler hareket özelliği, yatay çizgiler sabitlik, durağanlık, dikey çizgilerde güçlülük etkisi yaratır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde özetlemiş olduk arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Kanala abone olmayı da unutmayın sevgili arkadaşlar.